Selam. Bugün iç ferahlatıcı 5 film önerisiyle karşınızdayım. Neden iç ferahlatıcı 5 film? Çünkü karantinada benim beynim allak bullak oldu ve gerçekten hiçbir şeye kafa yormak istemiyorum. Negatif bir şeyle karşılaştığımda sinirim bozuluyor. Özellikle son dönemde böyle artık iyice popüler olan işte salgınla ilgili filmler, yok efendim distopyalar, The Platformlar falan bana çok ağır geliyor. Dolayısıyla ben biraz daha böyle kendimi güvenli hissettiğim ve daha pozitif şeyler alabildiğim filmleri izlemeyi tercih etmeye çalışıyorum. Fakat yine de oturup Salgın filmini ben de izledim. Yani bu konuda yalan söyleyemem. Bir de Ateş Böceklerinin Mezarı diye bir film izledim ki lütfen izlemeyin çünkü bu kadar böyle iç parçalayıcı bir film uzun zamandır izlememiştim. Üstelik animasyon olduğu için biraz daha aslında rahat ederim diye düşünmüştüm. Bir şekilde mutlu bir yere ulaşır falan diye ulaşmadı. Her neyse. <laughs> Bahsedeceğim 5 filmden birincisiyle hemen başlamak istiyorum. Inside Out. Inside Out Pixar'ın 2015 yapımı bir animasyon filmi ve benim son dönemde aslında kendimi huzursuz hissettiğimde açmayı tercih ettiğim filmlerden bir tanesi. Benim kendi kendime böyle bir listem var. Yani çok mutsuz olduğum zamanlarda ya da bir şekilde güvensiz hissettiğim zamanlarda uyumadan önce bazı filmleri tekrar tekrar açarım ve izlerim. O arada uykuya dalmak da gayet kolaylaşıyor. Her neyse. Filmin konusundan bahsetmem gerekirse 11 yaşında Riley adında bir kız çocuğu var ve ailesiyle beraber başka bir şehre taşınıyorlar. Bu esnada tabii ki eski hayatından, bütün hobilerinden, arkadaşlarından vesaire ayrılması gerekiyor ve o yaştaki bir çocuk için tahmin edersiniz ki bu oldukça yıkıcı bir süreç. Ve biz de bu süreçte Riley'nin beynindeki 5 farklı duyguyu izliyoruz. İşte mutluluk, üzüntü, tiksinti, korku, öfke. Evet. Ve bu duyguların işte belli başlı olaylar olduğunda bir yerden bir yere koşturmaları, Riley'nin beyninin içinde aslında yaşanan bambaşka bir macera duygularla ilgili olarak. Bütün bunların arasında Riley'nin oluşturduğu anılar, bu anılar beyne geliyor ve işte o an mutluysa mesela mutluluğun renginde geliyor vesaire. Böyle anıları ayrı ayrı gruplandırıyorlar. Orada beynin içerisinde çok farklı bir şema çizilmiş. O benim çok hoşuma gitti. Apayrı bir fabrika gibi. Ve zaten filmin yapımında bir sürü psikologla çalışmışlar. İşte kısa süreli hafızadaki olayların uzun süreli hafızaya alınması, bunun uyku esnasında oluyor olması gibi bir takım bilimsel bilgiler de mevcut. Tabii biz filmi izlerken oldukça eğlenceli ve komik bir şeyle karşı karşıya olduğumuz için çok fazla bu bilimsel bilgileri algılayamıyor olabiliriz ama alt planda oldukça fazla psikologla çalışılmış ve bilimsel olarak da doğru bir şey yapmışlar. Inside Out'un sanat yönetmeni aynı zamanda Wall-E ve Kayıp Balık Nemo'nun da sanat yönetmenliğini yapmış ve bu film için 5,5 yıl uğraşmış. Hani şu ana kadar yaptığım en zor işti gibi bir ifadesi var. Zaten çok fazla emek verildiği belli oluyor ve Pixar'ın da 15. filmiymiş. Önceki filmlere de fazlasıyla göndermeler mevcut. Bahsedeceğim ikinci film Big Eyes.
Big Eyes 2015 yapımı bir Tim Burton filmi ve ben zaten Tim Burton'ı çok seviyorum. Yani <laughs> benim için Tim Burton filmi olması bu filmi izlemeye değer. Film 1950'li yılların San Francisco'sunda geçiyor. O yıllarda büyük gözlü çocuk resimleri yapan Margaret adında bir ressam var ve kendisi belli başlı geçim zorluklarından dolayı sokakta çizim yapmaya başlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam sokakta resim yaparken tanıştığı ve kendini ressam gibi tanıtan bir adamla evleniyor. Sonrasında adam türlü taktiklerle Margaret'i ikna ediyor ve Margaret'in yaptığı fazlasıyla başarılı bulunan resimleri kendi imzasını atarak pazarlamaya başlıyor ve gerçekten çok fazla para kazanmaya başlıyorlar. Adam bir anda Margaret'in yaptığı resimlerle ünleniyor ve aslında ünlü bir ressam haline geliyor. Çok ciddi bir başarı elde ediyor. Fakat sonrasında tabii ki Margaret'in hakkını alması gerekiyor. Walter'ın psikolojik baskılarından ve mevcut durumdan fazlasıyla bunalan Margaret'in sonrasında ne yapacağını görüyoruz. Ve benim için oldukça keyifli bir filmdi. Her ne kadar böyle işte bir sahtecilik suçunu konu alıyor olsa da bir yandan da dram tarafı da var. Aynı zamanda işte Margaret'in mutsuzluğunu da görüyorsunuz vesaire. Ama bence genel olarak hem bir Tim Burton filmi olması sebebiyle hem de renklerin gerçekten çok canlı, çok böyle iç açıcı olması sebebiyle beni fazlasıyla mutlu eden bir film olmuştu. İzlerken bir yandan işte adama sinir oluyorsunuz ama bir yandan da bir şekilde olumlu bir yerlere evrilebileceğini de biliyorsunuz. Böyle çok umutsuz ve insanın içini karartan bir tarafı yok. O nedenle bu listeye dahil etmek istedim. Bence mutluluk verici bir filmdi. Bahsedeceğim üçüncü film ise Howl's Moving Castle. Sanıyorum Türkçe'ye Yürüyen Şato olarak çevrilmişti. Miyazaki'nin bir filmi ve ben Miyazaki'ye bayılırım. Yani Miyazaki'nin bütün filmlerini baştan sona sanıyorum ikişer üçer kez izlemişimdir. Hele Totoro'yu falan yani gerçekten 10-15 kez izlemiş olabilirim. O da uyumadan önce açtığım filmler arasında. Ama Howl's Moving Castle benim en sevdiğim Miyazaki filmi. Bunun belli başlı sebepleri var. Sanıyorum başrolündeki adama aşık olmuş olmam olabilir. Ne zaman bir anime izlesem, bu da bir Japon yapımı animasyon neticede, mutlaka birine aşık olmam gerekiyor ve fazlasıyla bağlanıyorum. Gerçekten One Piece'te mesela Ace'e aşıktım. Gerçi o da öldü. Çünkü ben kime aşık olursam ölüyor. Bu gerçekten böyle. Her neyse. Konuya geçiyorum. Howl's Moving Castle. Filmin ana karakteri Sophie adında masum bir genç kız ve bir anda kötülükler cadısının hışmına uğrayarak yaşlandırılıyor. Aniden çok yaşlı bir teyze haline gelen Sophie bu durumun içinden çıkmaya çalışıyor. Bu esnada Sophie'nin yolculuğunda ona bir korkuluk eşlik ediyor. Zaten Miyazaki'nin filmlerini izlerken her daim kendi hayal gücümden utanıyorum ya da kendi hayal gücümü neden böyle şeylere çevirecek yeteneğim yok diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok garip karakterler giriyor. Her daim hiç aklımızın almayacağı canavarlar, yaratıklar, bir şeyler giriyor ve ben ona bayılıyorum. Her neyse. Bir korkulukla beraber yoluna devam eden Sophie bir anda böyle ne olduğu belirsiz çok garip bir metal şatonun içine giriyor ve bu şatoda temizlikçi olarak çalışmaya başlıyor. İşte bundan sonra biz ciddi anlamda hem bir aşk hikayesi hem bir kendini buluş hikayesi hem de Akıl almaz böyle büyülü bir evrenin içine giriyoruz. Aşka karşı her ne kadar ön yargılı ve seviyeli bir tutumum olsa da Howl's Moving Castle'ı izlerken aşkla ilgili anlattığı her şey beni çok mutlu etmişti. Filmde zaten Sophie'nin kurtuluşu da biraz aşkla ilgili bir şekilde oluyor. Ve gerçekten o büyülü evreni, o güzel anlatım tarzını çok seviyorum. Yani Miyazaki sonsuza dek yaşasın isterdim. Gerçekten bunu çok isterim. Her gün böyle kendi kendime Miyazaki acaba ölmüş müdür falan diye kontrol ettiğim dönemler olmuştu. Hani o kadar seviyorum ve bir yandan da yaşlı vesaire. İnsan korkuyor. İnsan korkmuyor değil, insan korkuyor. Her neyse. Howl's Moving Castle benim gerçekten içimi umutla dolduran ve beni çok mutlu eden bir film. Dediğim gibi en sevdiğim Miyazaki filmi. Animasyon sevmiyorsanız bile, özellikle Japon animasyonu veya anime sevmiyorsanız bile bence buna mutlaka bir şans verin. Yani biraz olsun böyle içinizi ısıtacağını düşündüğüm bir şey. Bu karantina günlerinde lütfen kendinize şöyle güzel bir kapı açın, bir pencere açın ve o hayal dünyasının içine girin diyorum. Bahsedeceğim dördüncü film Kaptan Fantastic. Bu filmden daha önce nasıl bahsetmedim gerçekten bilmiyorum. Çünkü hayattaki birçok bakış açıma çok uyuyor. Yani bir şeyleri anlatabilmek için aslında bu filmden örnekler veriyor olmam ve daha önce işte bu kanalda bahsettiğim birçok videoya dahil ediyor olmam gereken bir filmdi. Fakat ben bu videoyu çekeceğim zaman aklıma aslında Kaptan Fantastic diye bir film oldu ve onu çok sevdiğim geldi. Filmin konusuna geçecek olursak Amerika'da yaşayan bir aile var. 6 çocuklu bir aile ve onlar tamamen kapitalist sisteme karşı inanılmaz böyle anarşist duruşlu bir yaşam tarzı sürüyor. Filmde 6 çocuk ve babalarının Amerika'nın bayağı böyle dağlarında bayırlarında yaşayışına, aynı zamanda okula gitmeyip bütün böyle eğitim sistemine karşı çıkıp yine de o eğitim sisteminin içerisinde yetişen çocuklardan çok daha fazla şey bilmelerine, yani işte 3-4 yaşındaki çocukların bile okuma yazma bildiği, 6 yaşındaki çocuğun insan hakları evrensel bildirgesini ezbere bildiği bir sistemden bahsediyorum. Öyle bir yaşam tarzını sürdürmeye devam ediyorlar. Bir yanda ise aslında annelerinin bipolar bozukluğu var ve anneleriyle ilgili belli başlı problemler oluyor. Bütün bu dramı izlerken aynı zamanda çok ciddi bir sistem eleştirisi görüyoruz. Ve aile içindeki diyalogları oldukça ilgi çekici olmakla beraber bir yandan da bu kadar anarşist ve bu kadar kapitalizm karşıtı bir yaşam tarzının bu kapital dünyada çok zor olduğunu görüyorsunuz. Yani aslında onların yaşam tarzına dair de belli başlı eleştiriler getirilebilir. Fakat genel olarak ben filmin yansıttığı her şeyi çok beğenmiştim ve o babanın yapmaya çalıştığı şeyi, özellikle de eğitim sistemine karşı verdikleri eleştiriyi çok sevmiştim ve bütün verdiği mesajlar dolayısıyla aslında hayat boyunca kullanabileceğim ve insanlara önerebileceğim bir film olduğunu düşünüyorum. Bahsedeceğim son film Frances Ha. Frances Ha 2012 yapımı bir Amerikan filmi fakat siyah beyaz. Filmin ana karakteri Frances, dans etmeyi çok seven, yaşam enerjisiyle dolu fakat bir yandan da New York'ta yaşadığı hayatta belli başlı problemlerle karşı karşıya gelen hayalperest bir kız. En yakın arkadaşı Sophie ile aralarında bazı problemler oluyor ve sonrasında Frances'in aslında hem New York'taki yaşamında karşılaştığı belli başlı problemleri, hem en büyük tutkusu olan dansın peşinden nasıl koştuğunu hem de arkadaşlığa karşı farklı bir bakış açısını görüyoruz.
Film bir komedi filmi gibi geçiyor fakat ben o kadar çok güldüğümü hatırlamıyorum. Daha ziyade böyle huzur içinde izledim. Arada bir işte içim burkuldu. Belli başlı noktalarda elbette ki güldüm. Fakat böyle çok ciddi anlamda kahkahalar atacağınız bir komedi filmi değil. Hani Google'a yazdığınız zaman komedi diye çıkarsa diye şimdiden uyarmak istiyorum. Frances Ha benim 2013'te İstanbul'da ilk geldiğimde izlediğim filmlerden biriydi. Yanlış hatırlamıyorsam başka sinemayla Kadıköy Rex sinemasına gelmişti ve orada izlemiştim. Sinemada izlemek de oldukça keyif vermişti. 2012 yapımı olmasına rağmen siyah beyaz olmasını çok sevmiştim filmin. Aynı zamanda müzikleri gerçekten çok başarılıydı. Bir yandan da böyle işte 27 yaşında olup da hala büyüyemeyen çocuksu ve hayalperest bir karakter görmek beni çok mutlu etmişti. Dolayısıyla sizi de bir şekilde iyi etkileyeceğini düşünüyorum. Benim önerebileceğim, kendinizi iyi hissettireceğini düşündüğüm filmler bunlardı. Umuyorum sizin için de faydalı olabilecek birkaç şey vardır içinde. Çünkü ben gerçekten şu günlerde biraz olsun böyle kendimi mutlu hissetmeye çok ihtiyaç duyuyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.